Bu dörtlükle vergi ile e, destek sağlanan alanın hangisine vurgu yapılmıştır? Okul, cami, üniversite, öyleyse eğitim. Canı yanan bir hasta, sağlık. Kardelenler her gün derste, vergimizden destek bekler demiş. Baktığımız zaman eğitim ve sağlık alanıyla ilgili bilgi vermiş. Bunun için cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu soruna in-, insanların neden olduğu faktörlerden biridir? Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemizde son yıllarda avlanan balık miktarında azalma yaşanmaya başlamış. Bu duruma başta insanlar olmak üzere birçok faktör neden olmaktadır. Baktığımız zaman birincisi çok fazla avlanmak, yani bilinçsiz avcılık oluyor. İkincisi küresel ısınmanın etkili olması. Evet, dünyada bir küresel ısınma var. Bu da, bu da denizlere etki yapıyor. Üçüncüsü denizlerde kirliliğin artması, yani pikniğe gidenlerin, yüzmeye gidenlerin yaptığı pislikler. Dördüncüsü istilacı balık türlerinin artması. Bunu söyleyemeyiz. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. Şemada soru işaretiyle gösterilen yerle aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ormanlarımız, topraklarımız, madenlerimiz, doğal kaynaklarımızla ilgili bir de sularımız var. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Bu habere konu olan maden aşağıdakilerden hangisi? Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü tarafından tamamen doğal, yerli ve sağlıklı temiz ürün, temizlik ürünleri geliştirildi. Gelecek yüzyılın madeni olarak bilinen ve yüzde yetmiş üçü Türkiye'de bulunan bu maden temizlikte de iddialı hale geldi. İnşaat sektörü, cam, sanayi ve temizlik sektörüne kadar dört yüz farklı alanda kullanılabilen bu maden şimdi en sağlıklı ve en doğal haliyle evlere girecek. Bu maden bor madenidir. Hatta koronavirüsten dolayı borla ilgili temizlik malzemeleri üretilmeye başlandı. Ülkemizde toprakların bir kısmı erozyona uğramaktadır. Bu da doğal kaynaklarımızdan olan toprağın verimli kısmının yok olmasına neden olmaktadır. Aşağıdaki hangisi bu soruna karşı alınabilecek önlemlerden biri değildir demiş. Doğal kaynakların yok olması. Ee, ormanları korumak kesinlikle ve kesinlikle olacak. Erozyona açık bölgede imara açmak. Bu kesinlikle olamaz. Erozyona, erozyona açık bölgelerde imara açarsan erozyon daha fazla olur. Bundan dolayı da sıkıntılı bir süreç başlar. Ağaçlandırmaya hız vermek olur. Eğimli araziye yatay sürmek olur. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır.
Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ee, bal üretimi verilmiş, ipek üretimi verilmiş. Ee, D'ye baktığımız zaman balın bir bölümü Rize'de üretilmiştir. Balın ve ipeğin nerede üretildiği ile ilgili bize bilgi vermiyor. Bundan dolayı bilgi vermediğinden dolayı cevabımız D şıkkıdır. Merhaba, ben Karadeniz'de yaşayan bir çiftçiyim. Bizim bölge her mevsim ılıman ve yağışlı geçtiğinden buralarda farklı ürünler yetiştirilebilir. Aşağıdakilerden hangisi Karadeniz'de yetiştirilen bir ürünlerden değildir demiş. Fındık yetişir, çay yetişir, mısır yetişir ama pamuk yetişmez. Pamuk nedir? Ee, sıcağı da isteyen bitkidir. Bundan dolayı da cevabımız D şıkkıdır. Karadeniz'de devamlı yağmur yağdığından dolayı pamuk yetişmez. Verilen kavram haritasında soru işareti ile ilgili belirtilen bölüm aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Güneş, rüzgar, jeotermal ve su. Bunlar yenilenebilen enerji kaynaklarıdır. Yani nedir? Zararsız, doğaya çok zararı olmayan, doğada bulunan maddelerdir. Buna biz ne diyoruz? Yenilenebilen enerji kaynaklarıdır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Hava kirliliği özellikle ısınma amaçlı düşük kalorili ve kükürt oranı yüksek yakıt türlerinin yaygın olarak kullanılması nedeniyle oluşmaktadır. Buna göre hava kirliliğini azaltmak için aşağıdakilerden hangisini tercih etmeliyiz? Petrol fazla hava kirliliğine çok fazla etki eder. Linyit, taş kömürü bunlar hava kirliliğine çok fazla etki eder. Doğalgaz onlara oranla biraz daha azdır. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Verilenlerden hangileri ormancılığa bağlı olarak ortaya çıkan ekonomik faaliyet alanları arasında yer alır? Marangozluk ormancılıkla alakalıdır. Kağıt üretimi ormancılıkla alakalıdır. Mobilyacılık ormancılıkla alakalıdır. Ama madencilik ormancılıkla alakalı değildir. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. Ege bölgesinin iklim ve coğrafi özelliklerine göre yapılabilecek örnek yatırımların bulunduğu kutular boyandığında aşağıdaki modellerden hangisi oluşur? Şimdi baktığımız zaman Ege bölgesinde incir yetişir. Öyleyse kuru incir var. Zeytinyağı yetişir. Evet. Bu da olacak. Çay yetişmek, çay Karadeniz'de olacak. Kırmızı mercimek, kırmızı mercimek de yetişmez. Bunların nedir? İkisi boyanmayacak, ikisi boyanacak. Bundan dolayı da cevabımız A şıkkı olacaktır.